Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu selamünaleyküm.
Bugün birlikte slime yapacağız.
Aleykümselam.
Slime yapmak için zıp zıp oyun jeli, e, saf suyumuz var, gıda boyamız var, boraksı suyumuz var.
Sahancan abi. Şöyle bana bakın isterseniz.
Boraksı suyumuz bunda vardı ama yetmez diye biz bardağı da yaptık.
Nereye?
Bir su bardağına bir çay kaşığı boraks atıyoruz arkadaşlar.
Sakala bak ha.
Zıp zıp oyun jelim, oyun jelimizin yanında boraksımız hediye geliyor zaten. O burada.
Abi saat bir ya.
Başlayalım mı? Miraç Usta, slime nasıl yapacağız sen anlat.
İlk önce sen un koy.
Bunu mu koyacağız önce? Önce bunu koyacakmışız arkadaşlar. Geçenlerde sizler için bir slime yapmıştık. Daha doğrusu yapamamıştık. Bu onun yerine arkadaşlar.
Tamam.
Bu oyun jelimizi koyduk.
Tamam. Şimdi ee, buraya koyacağım.
Getir bana şimdi. O çok az olur ya.
Azıcık
Az değil mi?
Çok mu az olur?
buraya koyacağım. Az, çok az.
Sanki az olur gibi.
Çok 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 çok.
O kadar yeterli.
Tamam, şöyle attık mı? Arkadaşlar gıda boyası bu iş için bence on numara bir şey.
Abi.
Çok az bir miktar atıyorsunuz. Mükemmel renk veriyor.
Ay, aa bu kırmızı ama.
Ben karıştırayım biraz. Ben karıştırayım biraz istersen.
Ama bu pembe babiş.
Sonra sen karıştır. Efendim?
Ama ben mavi istiyordum.
Maviydi. Sonra yaparız baba.
Ama mavi bitti mi?
Miraç Usta. Şimdi o jelden koyduk.
Hı hı.
Sonra gıda boyasından koyduk usta. Karıştırıyorum bunu usta. Sonra ne olacak usta?
Sonra hmm,
Miraç bu arada imajını yeniledi arkadaşlar. Sakalları kime tıraş ettirdin?
ay Fırat diye hmm, berber var.
Berber var.
Oraya hı hı.
Fırat mı? Berberin adı. Nerede bu berber?
Şeyde.
Neydi?
Kursaklarda mıydı sanki?
He, Pursaklar'da.
Usaklar'da.
Uzak ama. Sen neden kestiriyorsun?
Arkadaşlar o azıcık gıda boyasının nasıl renk verdiğini görüyorsunuz.
Evet.
Çok az bir miktar attım. Kendi rengini hemen verdi. Libanurcuğum azıcık su ekle istersen buna sen.
Azıcık azıcık dök.
Saf suyumuzdan ekliyoruz arkadaşlar bir miktar.
Yeter.
Tamam.
Biraz daha koy.
Tamam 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 tamam.
Okey. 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 Oo.
Sonra bunu bir şey yapman lazım ama
Ne yapacağız usta?
yani gidip bir elini ıslatman lazım diyeceğim.
Şey için mi?
Hı hı.
Oynarken mi? Oynarken ellerimizi ıslatmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Miraç öyle söylüyor.
Evet.
Miraç Usta.
Vazelin sürebilirsiniz arkadaşlar yapışmaması için.
Miraç Usta. Sakallar falan da acayip olmuş ha.
Ee,
Kaşlarını bir aldırsaydın ya.
Çok şekilli. <laughs>
Hı?
sen şu saate bak.
Saat de benim saatin aynısı. <laughs>
Ee, İkimiz kanka olduk.
İkimiz kanka olmuşuz.
Bak kenarında kaldı
Kankaydık zaten biz.
Ölümüne kankayız.
baba.
Öyle mi?
Hı.
Nasıldı? Ölümüne kankayız. Öyle miydi Miraç?
Rengi çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Libanur'un dediği gibi o azıcık gıda boyasıyla aldığımız renk çok güzel oldu. Libanur'cum istersen borakslı suyumuzu azıcık azıcık ekleyelim, karıştıralım.
Borakslı sudan.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam.
Koy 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 koy.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam, bir karıştıralım. Evet.
Sonra ona biraz
Borakslı suyu karıştırdığınız zaman hemen katılaşmaya başlıyor arkadaşlar. Kıvamını bulmaya başlıyor çarçabuk.
şimdi sonra ona birkaç
Borakslı suyu çok fazla koyarsanız,
cıplaşır.
fazla katılaşacak olursa slime'ın bozuldu diye üzülmeyin. Üzerine biraz su ekleyin, karıştırmaya devam edin.
Evet.
Biraz daha koyayım mı?
Yine ihtiyacımız olan o güzel kıvamı bulacak. O yüzden hemen sıkıntı etmeyin.
Bu arada saatim güzel mi?
Bunu biraz sabırla karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada saatin çok güzel Miraç Usta ya. Kaça aldın sen o saati?
Şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim iki yüz lira.
Şöyle söyleyeyim, iki yüz lira. Nereden aldınız?
Onu da Samsung'da.
Samsun'dan almış saatini Miraç Bey.
Özel mi getirttiniz?
Hı hı. Güzel getirdim.
Özel getirdin. Usta sen ne iş yapıyordun eskiden ya?
Şey, e,
Biraz daha koyalım.
Arkadaşlar slime'ımız kendini güzelce toparladı. Miraç dayı. Bu oldu dayı.
dayı mı? Ben dayı mıyım?
Nesin oğlum sen, dayı değil misin?
Abi desene.
Miraç abi. Abi bu oldu galiba.
Ya ben şimdi bana bırak.
Arkadaşlar slime'ımızın rengi çok hoş oldu.
Evet. En sevdiğim renk.
Siz biraz bekleyin.
Abi sen onu bir ver bana.
Ben biraz oynayayım, sonra size veririm.
<laughs> Ya biraz da bize ver.
<laughs> Bir saniye. Bir saniye. Azıcık daha kıvamını bulsun. Ondan sonra size de vereyim.
Ya
Niye?
Sen birazcık dur paşam.
kendim oynamak istiyorum demiyor da.
Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. İşin püf noktası karıştırmak arkadaşlar. Sabırla karıştırın.
<laughs> Evet.
Ellerim mahvoldu diye.
Sonunda böyle güzel bir şey.
O zaten ne olursa olsun kıvamı bulacaktır.
Ellerim bak bu, bu arada ellerim ellerim mahvoldu diye üzülmeyin. Geçti elimden gördüğü gibi.
Rengi çok tatlı olmadı mı baba?
Miraç. Miraç abi.
İğrenç.
Abi senin tarifinle yaptığımız slime'ımız çok güzel oldu abi. Bunu yiyebilir miyiz?
Abi bunu ben geçen gün yeni bir slime yaptım.
Evet.
Cıvık cıvık oldu.
Hı hı.
Gittim bir daha yaptım.
Sonra yedim.
Bence
Güzel oldu.
Oldu.
tamamdır arkadaşlar.
Sonra yeni bir slime yaptım. Bu yenemez ama.
Yenilebilir slime sen mi yapmıştın o gün?
Evet.
Oo. Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu.
Müthişti.
Açın bakalım.
Şöyle bir açalım. Siz de bir görün kıvamını. Şöyle. Şöyle. Şöyle açalım. Çok güzel bir şey oldu arkadaşlar.
Evet.
Evet. Libanur, bunun içine başka şeyler de koyabiliriz.
Ne koyabiliriz?
Hayır. Yapışmış oldu.
Yapış yapış mı olmuş?
Ha.
Çok güzel ya.
Güzel.
Buyurun Libanur Hanım.
Benimki oluyor.
Bu sizin.
<laughs>
Ha.
Buyurun Miraç Bey. Bu da sizin.
Çok güzel.
<laughs> Şimdi oyun zamanı arkadaşlar. Miraç, slime oynamayı seviyor musun?
Abi e, benim çocuk sevmiyor ama ben seviyorum.
Senin çocuk mu var?
Hmm.
Neyin var? Oğlun mu var, kızın mı var?
O ya.
Oğul mu? Adı ne?
Adı ne? <laughs>
Adı ne usta?
Şey. Neydi?
Kendi oğlunun adını unutmuşsun ya. <laughs>
Çok heyecanlandım işte galiba. Ahmet Hasan mıydı?
He Ahmet sanki.
Senin oğlanın adı Ahmet Hasan mı?
Ha, şimdi hatırladım.
He bebek ya.
Kaç yaşında?
Hepiniz bir açın, bir daha görelim bakalım.
Daha daha sekiz, daha bebek sekiz yaşında.
Hadi bakalım bir de sen aç. Şöyle bir de sen aç. Bebe sekiz yaşında. Senin yaş kaç Miraç Usta ya? Sen de küçük müsün?
Benimki on ya.
Ha, sen on yaşındasın, senin oğlan sekiz yaşında mı?
Hı hı.
Vallahi iyiymiş. Arkadaşlar slime'ımız çok güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi.
Benimki olmuyor ya. Dur bir dakika. Elime çok yapışıyor.
Arkadaşlar biz herhalde bu gidişle sabaha kadar oynarız bununla.
Evet.
Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kesinlikle öneriyoruz. Evinize yapın, oynayın. Çok keyifli, çok güzel bir hobi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bebiş.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bebiş. Seninkilerle, seninkilerle.